Arkadaşlar selamlar, günaydın diyorum. Soğuk bir Ankara sabahından erken kalktım, birkaç işim vardı, onları hallettim. Size de bir kitap videosu çekmek istedim. Bir borsa spekülatörünün anıları, Skala Yayıncılık'tan e, klasikleşmiş bir kitap. E, her kitap bize bir tecrübe sağlıyor. Yani bazı hataları kendimiz değil de başkalarının hatalarını izleyerek, okuyarak, dinleyerek e, o hataları yapmamamızı söylüyor. Çünkü hayat bu hataların hepsini yapacak kadar ne çok uzun ne de e, bizim bu bütün hataları yapacak kadar çok paramız var. O yüzden e, kitap okuyarak birçok şeyi aşıp, görüp öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Şahsıma bana çok şey kattı yatırımla ilgili kitaplar okumak. E, müsaadenizle aldığım notların birkaç tanesini size paylaşmak isteyeceğim. Aldığım notlar adına konuşmaya devam ederiz. Kitap bir spekülatörün zihni, zihnini, bunu nasıl yönlendirdiğini, neler düşündüğünü, neler yaptığını, stratejilerini ve duygusal olarak neler hissettiğinden bahsediyor. Birincisi pi-, piyasa psikolojisi. Piyasa psikolojisi benim de her zaman ve bütün, sadece benim değil tabii ki ama bütün tecrübeli insanların aldığı yorumlarda söylediği şeylerde tespit ettiği konu bu işin yüksek bir bölümünün psikoloji olduğu. Çünkü bazen korku zamanlarında ya da açgözlülük zamanlarında, yani iki türlü, piyasa düştüğü zaman korku, piyasa yükselirken de açgözlülük ve sürü olarak, sürü psikolojisi olarak ilerlemek insanı her zaman yanıltıyor ve piyasanın ruh halini belirliyor. İkincisi trendlerle iş, işlem yapmak. Benim en çok para kazandığım dönem bir trendin içine girip, mümkünse bulup, varsa tabii ki, o trendin içine girip o trendin sonuna kadar kalmak. E, borsada bence para bu şekilde, yani büyük paralar bu şekilde kazanılıyor. E, son bir, bir buçuk yıldır çok büyük bir trend bulamadım. E, tabii ki küçük bir savunma sanayi ve sigortalar dışında e, herhangi bir şey göremedik. Yani ben göremedim en azından. İşin özü, e, trend is my best friend diye e, söylüyor burada. Trend en iyi arkadaşın, ona sakın karşı gelme diyor. Eğer bir trend varsa e, öne çıkan sektör olarak, şirket olarak onun içinde mutlaka kalmamız gerektiğini söylüyor. Üçüncü olarak hatalardan öğrenmek diyor. Videonun başında bahsettiğim gibi e, hatalardan ders çıkarmamız gerekiyor. Bundan da tabii ki bütün hataları yap, kendimiz yapmamalıyız. Mesela bu kitapta e, yazarın koyduğu, ortaya koyduğu e, kişi kimdi? Livermore adında bir karakteri canlandırarak kendi yaptığı hataları onun üzerinden anlatmış. Bunları okuduğumuz zaman biz de Nasıl söyleyebilirim? E, bu hataları evet ben de böyle yapmıştım ya da böyle yapabilirdim diyerek ya da bir olay olduğunda, bir korku anda ya da bir açgözlü olduğumuzu hissettiğimiz bir anda bunlar bize bir tecrübe katıyor. Sonuçta kendimiz yaşamadan, deneyimlemeden başkalarının tecrübelerinden yararlanarak benim en sevdiğim şeydir başka insanları dinlemek. Benden daha başarılı olduğunu düşündüğüm kişilere kesinlikle hep şu soru, soruları sorarım. Benim yerimde olsan ne yapardın? Şu yaşta olsan ne yapardın? Ya da işte e, şu durumda olsan ne yapardın? Ya da en çok sorduğum soru şudur başarılı kişilere. Şimdiye kadar yap, en iyi yaptığım dediğin şey üç şey nedir? Ya da keşke şunu yapsaydım, yapmasaydım dediğin şeyler nelerdir? Yakın çevrem bilir. Bunu sık sık sorarım. Çünkü kendim zamanla deneyimleyerek öğrenmektense başkalarının zaten o yolu geçmiş, o yolu bitirmiş, belki de geri dönen kişilerin deneyimlerinden öğrenmek çok daha akılcı diye düşünüyorum kendi adıma. Burada ne not almışım ben hemen okuyorum. Kariyeri büyük kazançlar ve büyük kayıplarla dolu. Ben de zamanında büyük kayıplar yaşadım. Yani yedi haneli kayıplar yaşadım. Bir günde yedi haneli kayıplar yaşadığım günler oldu. Yurt dışındayken dışarıya hiç para çıkarmamıştım henüz. Bütün varım yoğum tamamı borsadaydı. Yüksek miktarda bir param vardı. Bazı günlerde gerçekten milyonlara rakamlar, bu da tabii üç yıl öncesinden falan bahsediyorum. üç yıl öncesinde milyonlu rakamlar, yüksek rakamlar. Şu anda da yüksek rakamlar tabii ki ama milyonlu rakamlar düştüğü, kayıp yaşadığım oluyordu. Ama yaptığım hareketlerden emindim. Çünkü yaşadığım kayıp şirketten kaynaklanan kayıp değildi. Genel bir düşüşten dolayı yaşanan kayıptı. Dolayısıyla bu parayı da, bu paraları da orada kazandığım için kaybederken de çok büyük bir psikolojik olarak yıkıma uğramadım. Ama tabii ki nasıl söyleyebilirim? İnsan psikolojisinde buna göre ayarlaması, düzenlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Risk yönetimi ve sermaye. Büyük spekülatörlerin asla kaybetmeyen kumarbazlar olmadığı. Yani herkes kaybediyor arkadaşlar yani bu piyasada. Ben de dediğim gibi, az önce söylediğim gibi çok kaybettim. Ee, ama önemli olan, yani kaybettiğim dediğim şu, e, bir para, bir şirketi on liradan alıp beş liradan satmadım. Ee, az önce söylediğim gibi bazen piyasa düşüşleri oluyor, genel düşüşler oluyor. O zamanlar işte bütün param borsadayken dediğim gibi çok büyük yedi haneli rakamları bir günde e, düştüğüne <laughs> defalarca tanık oldum ama bazen oluyordu bir günde o yedi haneli rakamda arttığını e, görebiliyordum kendi portföyümde. Yani belki bazı insanlar buna inanmayacak ya da işte e, nasıl oluyor bu kadar rahat oluyor falan diyecekler ama e, işte bu belli bir seviyeye gelmenin, belli bir finansal okuryazarlığa ulaşmanın, e, belli bir miktarda kitap okumanın, belli bir eğitim almanın, e, Nasıl söyleyebilirim? Hepsinin bir sonucu olarak düşünüyorum ben. Ee, belki borsaya ilk başladığımda sallıyorum on milyon param var. on milyon koydum, iki milyon kaybetsem e, belki inanılmaz üzülürdüm. Belki psikolojik olarak çok yıpranırdım. Ama işte bu bir süreç. E, bu deneyimi kazanmak bir süreç. E, bol bol okumak, bol bol eğitim almak, finansal okuryazarlığımızı geliştirmek, tecrübeli kişilerin, e, daha doğrusu daha önce yatırıma başlamış kişilerin tecrübelerini dinlemek bence inanılmaz değerli diye düşünüyorum. E, kendi adıma ben bunu çok faydalı buluyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ee, ne yazmış başka notlarımda? Kayıplarını sınırlayıp kazançlarını koşturabilen olduğunu gösterir. Asla kaybetmeyi göze almayacağın parayla işlem yapma. Benim de her zaman söylediğim. Birinci kural, ihtiyacın olmayan e, parayla yatırım yapacaksın. Bir önceki videomda da bundan bahsettim. E, çünkü bunun psikolojisini yönetmek inanılmaz farklı bir şey. Düşünsenize bir milyon, bir buçuk milyonunuz var. Ben bunu ev alayım diye borsaya koyarsanız e, ve bunun bir miktar düştüğünü görürseniz ve ev alma zamanınız da yaklaştıysa e, psikolojiniz inanılmaz kötü olacaktır. Belki aile huzurunuz bozulacak ya da tam tersi işte bir milyon arabanız var, iki milyonluk bir araba almak istiyorsunuz. Bunu borsada değerlendirip e, istediğiniz arabayı almak istiyorsunuz belki ama olumsuz senaryoda paranızın yedi yüze sekiz yüze düştüğü senaryolarda çok daha mutsuz olacaksınız. Bu süreci yönetmekte e, bunları söylemesi çok kolay ama yaşayarak deneyimlemek gerçekten çok zor. E, o yüzden ihtiyacınız olmayan, kaybı kabullenemeyeceğiniz miktarda paraları lütfen borsaya koymayın. Gerçekten psikolojisini yönetmek, kendim de biliyorum, oldukça zor. İçgörüler ve zamanlama sadece fiyat hareketlerine değil piyasanın arkasındaki nedenleri anlamaya çalışıyordu yazarımız. Ben de aynı şekilde fiyat hareketleri fiyat şeytandır derdi Yaşar Erdinç hocamız. Çok haklı. Fiyat bir şeyi göstermez çok fazla. Bu fiyatın neden olduğunu arka tarafını araştırmamız, öğrenmemiz ya da tahmin etmemiz gerekir. Son olarak aldığım nokta disiplin ve sabır. E, Borsanın özü aslında. E, Duygulara kapılmadan bir plana sadık kalmanın ve büyük fırsatlar beklemenin önemini vurguluyor. Daha önce X'te de çok paylaştım. Yani açtığım yüz pozisyonun on pozisyondan belki çok yüksek paralar kazandım ben. Dolayısıyla disiplinli ve sabırlı bir şekilde o doğru pozisyonu e, trende girmesini ve e, trendde kaldığı sürece ben de orada kalmayı her zaman hedefliyorum. E, sabır gerçekten önemli. üç beş ayda olabilecek şeyler değil bunlar. Belki bir yılda bile olabilecek şeyler değil. Bazen dönem gelir tabii ki olur. E, inanılmaz düşüşler olmuştur. V dönüşü olmuştur bazı yerlerde. O zamanlar tabii ki olur ama şu an öyle bir dönem olduğunu çok düşünmüyorum ben. Özetle söyleyebileceklerim bunlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Yorumlar çok güzel. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.